Selamlar. Bugün 15 Şubat Cumartesi 2025. Birkaç gündür video atmıyorum çünkü çalışmıyorum. 2 gündür. Mesela dün sadece 2 gündür falan. 2 gündür de değil. Genel olarak bu hafta çok çalışmadım da. Yani 2 gündür sıfıra sıfırım da diyebilirim yani. Dershaneye gidip geldim sadece. Dershanede de çok çalışmadım. Yani kütüphaneye de gitmedim de onun sebebi şey işte oruç falan tuttum, o yüzden gitmedim kütüphaneye, eve geldim ama evde de çalışmadım. Neyse olsun. Hallederiz. Bazen böyle zamanı gebertmek lazım bence. Geometri ile başladım. Bugün biraz geometride geri kalmışım. Bunu sonradan yani konu olarak da geriyim de. Yani denemelerde falan da bu ara pek istediğim gibi gelmiyor. Neyse işte bu videonun bir saatini falan izledim. Burayı katlanmış ya. Bir saatini falan izledim. 40 dakikası falan kaldı galiba. Ya bir saate yakın bir kısım izledim. Sonra çıkmış 2024 MS'yi çözdüm. Yani böyle geldi. Bir 90'a 95'i geçsek iyiydi de işte fen bozuyor işi. Bir de matematik 2-3 net fazla olsa iyiydi. Neyse buna şükür tabii. Biyolojisi iyi geldi. Fenim yok. Böyle. Fizik de yok. O da böyle. Olsun. Okumuyorum bile yani soruları fizikte falan. Sadece çözdüklerimi <laughs> okudum. Yani böyle çok söyleyecek bir şey yok. Geometrisi falan kötü geldi bir de işte. Böyle. Sonra ay bir şey çıktı da umarım bir şey olmamıştır şu an. Umarım devam ediyordur. Bunun analizini yaptım. Bunu önceden çözmüştüm zaten. Göstermiştim de muhtemelen. Analizini yaptım. Sonra bunun da analizini yaptım. Paraf MS o da böyle geldi işte. Buna sevinmiştim bayağı ama genel olarak dershanedekiler falan da çok yüksek yapmış galiba. Biraz daha kolay bir denemeydi. Yani bu da böyle. Sonra bu kitaptan, bu da eski basım bu arada. Şeyi çözdüm. Kimyada önce sözel konuları bitiriyorum demiştim zaten. Doğa ve kimyayı önceden çalışmıştım biraz. Yani çok çalışacak bir şey yok da işte okudum sadece akademiden. Bir şeyler yazdım, biraz not aldım. Çok azıcık. Böyle buradan bunları çözdüm. Şöyle. Böyle. Sonra bu kitap, kendisini seven bir insan bu kitabı alıp çözmez. Kesinlikle kendisine saygı duyan bir insan buradaki sorulara kafasını çevirip bakmaz bile. Arkadaşım verdi bana bu kitabı. Burası da şey etiket vardı, o yüzden böyle duruyor. Yani bugün başladım. Hatta bizim geometri hocasına program yaptırdım. Şöyle bir program, 48 günde birebir ÖSYM'ler, bir de işte şu tümevarım hariç bitiyor kitap. Yani yaparsın değil mi dedi. Dedim hocam yaparım, ayıpsınız. Yani birazcık şey 3 test çözmem lazımdı normalde. Ama çözemedim bile. Sadece işte şurada pes ettim. 3. testin ilk sorusunu çözdüm sadece. Yani şu soruyu git geometri olimpiyat sorusu falan diye koy. Zaten Eyüp Hoca da çözerken bu soruyu çözmenizi beklemiyoruz dedi. Yani Sıkıntı bende değil bence bu kitapta. Bilmiyorum, bu kitabı var ya hani yakacağım bittiği zaman. Ciddiyim. Camdan aşağı atacağım sonra yakacağım. Bir dakika anne. <laughs> Bir dakika. <laughs> Annem geldi. Sonra ama kapatmayacağım videoyu. Fonksiyonlardan şurada kalmıştım. Bunu çözdüm. Yani çok bir şey çözmedim burada. Topladığınız 5 soru falan vardır. Ama en azından bunları önceden çözmüştüm. En azından ilerliyorum. Öyle düşünmek lazım. Başka bir şey de yapmadım. Bugün biraz yavaş çözmüşüm gibi oldu. Yavaş çalışmışım gibi oldu ama bence iyi şeyler hallettim. Ya en azından 0'a 0 değilim. Ve bence mi? Bence iyiyim de yani. Ya bu kadar işte. Tamam, görüşürüz. Hadi bay bay.